Bitcoin'in yükselişindeki nedenler ne? Hangi altcoin'ler bu yükselişi takip edecek? Amerika Birleşik Devletleri bankalarının iflası kripto para piyasasını neden hareketlendirdi? Yapay zekanın gelişimi kripto para dünyasını nasıl etkileyecek? Tüm bu soruların cevaplarını Bitexen Kıdemli Araştırma Uzmanı İlker Yıldız, Token Kafası mikrofonlarına verdi. Uzman isim, Bitcoin'deki uzun soluklu yükselişin nedenlerini anlattı.
Aslında Fed tarafında önemli kararlar geldi. Faiz arttırımı tarafında Fed'in özellikle hem Şubat'ta, ocağın sonunda hem de Mart'ta geçtiğimiz günlerde yaptığı bir faiz arttırımı vardı. Ancak söylemlerin biraz daha yumuşadığı, faiz arttırımlarının belli sebeplerle yine banka batışları da buna dahil oldu tabii ki, bankaların bilançolarındaki yüksek faiz nedeniyle ortaya çıkan zararlar biraz daha Fed'in frene basma ihtimalini arttırdı. Bu da tabii ki riskli varlıklara, özellikle Bitcoin gibi diğer kripto paralar gibi projeleri çok etkiledi, pozitif etkiledi. Çünkü para arzının yüksek olduğu zamanlarda özellikle Fed'in faiz arttırımını durdurduğu, hatta belki geriye tersine bir hareket sergiledi. Yani faiz arttırımlarında aşağı yönlü bir senaryo izlediği vakitlerde Bitcoin ve diğer kripto paralar yükselme senaryosu gösteriyor.
Bankalardan gelen batış haberlerinin insanları geleneksel yatırımdan dijital yatırıma yönelttiğinden bahseden Yıldız, kripto paralara olan ilgilerin bu dönemde de arttığını sözlerine ekledi.
Tabii burada bir de banka batışları konusunda insanların biraz daha geleneksel finans piyasasından soğuması, uzaklaşması kripto paralara olan ilgiyi arttırdı. Bitcoin tabii ki kuruluş felsefesi, ortaya çıkış felsefesi açısından geleneksel finans borsalara, bankalara ve benzeri kurumlara birer aslında yenilik getiriyor. Onların bu yapılaşmış eski kurumsal kimliklerinin dışında üçüncü parti kişiler olmadan biraz daha özgür bir finans yapısı sunuyor. Ve tabii ki buna olan ilgi de her geçen gün artıyor.
Gelecek dönemde Fed'in alacağı kararlarla kripto para piyasasının şekilleneceğini söyleyen İlker Yıldız, faizlerin düşme ihtimalinin bile kripto paralara pozitif yansıyacağını dile getirdi.
Burada aslında dikkat etmemiz gereken nokta Fed'in yapacağı hareketler. Fed'in yıl sonuna kadar 2023 içerisinde bir faiz azaltma politikası izlemeyeceğine dair önemli açıklamaları var. Özellikle Powell geçtiğimiz faiz toplantısında, FOMC toplantısında bunu açıkladı. 2023 yılının içerisinde bir faiz düşürme hedefimiz yok dedi. Şimdi faizin düşmediği senaryoda özellikle riskli varlıklara yeni fonların, yeni yatırımların girme ihtimali biraz daha düşük. Ancak burada fiyatlanan pozitif algıysa şu an faizlerin düşme ihtimali. Şu an fiyatlanan bu. Faizlerin düşme ihtimali bile kripto paraların ve Bitcoin başta olmak üzere riskli varlıkların bu denli iyi fiyatlanmasına katkı sağlıyor.
İlker Yıldız, altcoin'lerin yükselişinde ise daha çok dönemlik trendlerin etkili olacağını hatırlattı.
Burada aslında biraz daha trend öne çıkıyor. Trendleri takip etmek gerekiyor. Bitcoin ve diğer majör kripto paralar, Ethereum gibi, işte Ripple gibi önemli projeler her zaman yükselişte başı çekiyorlar. İlk olarak yükselen kripto paralar bunlar oluyor. Zaten Bitcoin'e baktığımız zaman, kazandığı değere baktığımız zaman altcoin'ler onları yeterince takip edemedi şu anki aşamada. Ancak ayrışan bazı sektörler, bazı alanlar mevcut. Özellikle son zamanlarda yapay zekanın öne çıktığını gördük. Bu alandaki projelerin biraz daha öne çıktığı, biraz daha ayrıştığı, fiyatlamasını buna göre gerçekleştirdiği zamanların içerisindeyiz. Yine burada yapay zeka teknolojilerinden ChatGPT'nin yine etkisinin olduğu bir dönem içerisindeyiz. Ve bu projelerle ilgili yapay zekaya dahil olan yine SingularityNet'ten bahsedebiliriz, AGIX'ten bahsedebiliriz, FET'ten bahsedebiliriz, Fetch AI. Yine yapay zeka destekli bir proje. Ocean'dan bahsedebiliriz. Bu gibi projeler biraz daha öne çıkıyor. Buradaki trendi takip etmek ve bu trende göre işlemlerinizi gerçekleştirmek oldukça önemli. Bu trendi ilk yakalamak tabii ki çok önemli.
Yapay zekanın çok daha uzun soluklu bir trend olacağını düşünen Yıldız, bu teknolojinin sonu olmadığının da altını çizdi.
Ama yapay zekanın şöyle bir pozitif yanı var. Yapay zeka diğer projelere göre, diğer alanlara göre, trend alanlara göre hızlı bitecek gibi gözükmüyor. Çünkü yapay zeka aslında bir metaverse ya da bir NFT furyası gibi hızlıca alev alıp bitecek bir durumda değil. Sürekli gelişen, gelişme hızı çok yüksek ve sonu neredeyse olmayan bir teknoloji. Bu teknolojinin de ileride çok çok daha entegre olacağını biliyoruz.
Yapay zekanın hali hazırda birçok iş koluna etkisi olduğundan söz eden uzman, blok zincirlerin de etkilenmemesinin imkansız olduğuna değindi.
Birçok iş dalında etkilemeye başladı. Tabii blok zinciri de bunlardan biri oldu. Blok zincir zaten anlatmakta zorluk çektiğimiz bazı durumları vardı. Şimdi yapay zeka ile birleştikçe biraz daha aslında o makine öğrenmesi, işte kendi kendine belki madencilik yapabilecek ekipmanlar, kendi kendine onaylama yapabilecek nodlar, bu gibi teknolojilerle çok çok daha ileri bir noktaya gidecek. Şu an için yapay zekanın dokunduğu alan fazla ama bu her saniye biraz daha böyle bileşik katlanarak ilerliyor. Yani bugün 1 ise yarın 2, öbürsü gün 3 olmuyor, 4 oluyor. 4'ten 8'e geçiyor. O kadar hızlı bir şekilde artıyor ki etki ettiği alan. Yani bugün söylediğimiz bir şey bile yarın çok farklı yapay zekanın tamamen eline geçmiş, onların yaptığı, makine öğrenmelerinin tamamladığı işlemler olabilir. Belki node kavramı değişebilir, belki madencilik kavramı değişebilir. Tamamen insanların kötü niyetli belki node'ların ya da kötü niyetli madencilerin etki etmeye çalıştığı blok zincirler artık tamamen temizlenebilir. Bu gibi alanlarda blok zincire ve kripto paralara etkisi çok olacaktır.